Plus Silver ve Plus Turkuaz iki yeni model para sayma makinemiz. Cihazlarımızın ikisi de aynı özelliklere sahiptir. Sadece aralarında renk farkı vardır. Cihazlarımızda 3 tane ekran bulunmaktadır. Bir ana ekranımız, bir cihazın yanında geniş ekranımız, bir de harici müşteri ekranımız. Bu üç ekranda da sayım sonuçlarını görebilirsiniz. Cihazımız Türk lirası karışık sayım yapmaktadır. Otomatik olarak parayı gördüğü zaman sayıma başlayacaktır. Saydığı paranın toplam adedi, toplam tutarı ve raporu. Rapor tuşuna bastığınız zaman geniş ekranda bunu detaylı olarak da görebilirsiniz. Cihazımızın sesli uyarı özelliği de bulunmaktadır. Bunu ses tuşuyla açıp kapayabilirsiniz.
Uyarı açık.
Bunu açtığımız zaman sahte para, şüpheli para, sayım sonuçları tamamını size sesli olarak bildirecektir cihaz.
45 adet, toplam değer 2040. Uyarı kapalı.
Cihazımızda muadillerinde bulunmayan karışık desteleme özelliği de bulunmaktadır. Burada toplam değeri, saymasını istediğiniz toplam değeri girerek sadece o kadar para saymasını sağlayabilirsiniz. Desteği açtığımız zaman ilk olarak otomatik olarak 10.000 TL gelir. Bunu artı ve eksi tuşlarıyla değiştirebiliriz. 20'lik birimler halinde değişir. 9800 TL yaptık biz bunu. Cihaz sadece 9800 TL sayacak ve duracak. Gördüğünüz gibi. Bu modu ödeme yaparken, maaş öderken aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda cihazımız dolar ve euroda da değer tanıma özelliğine sahiptir. Tek bir para birimi seçerek o paranın toplam değerini görebilirsiniz. Ülke tuşuna basıyoruz. Dolara geldik. Karışık tuşuna bastığımız zaman aşağıda gördüğünüz değerlerden hangi parayı sayacaksanız onun üzerine geleceksiniz. Şu anda dolar sayacağız. 100 dolardayız. Sadece 100 dolar koyuyoruz. Karışık koymuyoruz. Gördüğünüz gibi bize toplam değeri 16 adet ve 1600 dolar olarak gösterdi. Aynı şekilde Euro'da da önce bu mod gelecektir. Sonra karışık tuşuna basacağız. Hangi parayı sayacağız Euro'da? Şu an bizim elimizde 200 Euro var. Karışık tuşuna bir daha basıyoruz. 200 Euro'ya geldik. Paramızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi size Euro'nun da toplam değerini cihaz gösterdi. Kompakt, ekonomik ve her işletmenin ihtiyacı olan yeni nesil kağıt para sayma makinelerimiz Plus Turkuaz ve Plus Silver modelleri.